Lucas.
Gel etme sakın, takma kafanı salla ritmini, duy bana bak, bak bir daha. İçinden çık çık karanlığın. Gel dert etme sakın, takma kafanı salla ritmini, duy bana bak, bak bir daha. İçinden çık çık karanlığın. Günün biri ve gözüm ekranda. Yine yazıyorum etrafım hep parlak. Görmek isteyene bulunuyor çok fırsat. Sokak aydınlanır bir dışarı çıksam. Yalvarırım sana bana yapma. Meslek edinmek o halde fiyasko. Raplerin izinde hepsi mi çakma ki her bir fırsatta kopyala oradan. Derdim olmayınca derdim bu. Hiç başım ağrımaz gidip alsam keyfini çıkarırım ben onunla bu gece. Anlam kazanmalı bak her bir tuş. Tam bir an rahatladım dedim ama gelip üstüme kapanıyor dert. Hayal edemem ama gezdiğim günlere şükretmek istedim. Kafayı yer benim şüphen kalmasın etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak. Bak bir daha içinden çık çık karanlığın. Gel dert etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak. Bak bir daha içinden çık çık karanlığın. Gel dert etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak. İçinden çık çık karanlığın. Gel dert etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak. Bir daha içinden çık çık karanlığın. Dert etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak. Bir daha içinden çık çık karanlığın. Gel dert etme sakın. Takma kafanı salla ritmimi duy bana bak.